Safir fragman incelemesiyle karşınızdayım. Arkadaşlar, fragmanda gördüğümüz kadarıyla Yaman ateşe sıkıyor. Vural vur emir vermese Ateş burada öldürülecekmiş. Hem de kardeş tarafından. Yaman'ın sevildiğini biliyorum ama 14 bölümdür Yaman'a doğru düzgün bir senaryo yazılmadı arkadaşlar. Yaman 14 bölümdür depresyonda, sinirli, çevresinde bir sürü olay dönerken Feraye'nin peşinde koşup etrafa bağırıp çağırıyor. Bu bölümde Feraye ile birlikte artık belki düzelir diye düşünüyordum ama hala Ateş'e racon kesme derdinde. Sen Bora denen bir psikopat varken Feraye'yi tenha bir eve götüreceksin. Bir de onları evde yalnız bırakacaksın ve bunun suçlusu Ateş olacak. Bakın mesela Okan evin küçük kardeşi durmadan hata da yapıyor ama olayların hep içinde. Yaman'ı sadece bağırıp çağırırken görüyoruz. Bu arada tetikçi Yaman'ı sadece etkisiz hale getirdi. Fragmanda gördüğümüz kadarıyla kolundan yaralanıyor. Arkadaşlar, Ateş şu an cidden Gülsoy ailesinin en hızlı iş bitiren ve en mantıklı adamı. Umarım Güneş'le beraber şu Feraye sorunsalından da kurtulacak. Vural artık gerçeği öğrendi. Vural konu kendi kanı olunca bildiğiniz üzere sabırsız. O yüzden Ateş'in en kısa zamanda kendi oğlu olduğunu öğrenmesini sağlayacaktır. Fragmanda gösterilen kısımda Ateş muhtemelen tetikçiyi tanıyor. Bu sahneden sonra Vural'a karşı harekete geçebilir. Feraye Bora kısmına gelirsek Bora'nın dizide çok ömrü kaldığını düşünmüyorum arkadaşlar. Ama bunu yapacak kişi bence Feraye değil. Feraye böyle bir şey yaparsa işler iyice çıkmaza girer ve sil baştan aynı senaryoyu izleriz. O yüzden bu sahnede Bora'nın öleceğini düşünmüyorum. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Sağlıcakla kalın.